Hepinize merhaba arkadaşlar. Çok çılgın bir video ile karşınızdayız. Yine şimdi Armağan oyuncağa gelen majoretteleri inceleyeceğiz. Hemen gösterelim. Çok güzel araçlar var. İlk aracımız Nissan Skyline GT-R R34. Hemen açalım. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Hemen şuradan. Evet. Oh. Geldi. Korumalıktan aha, geldi. Allah. Kaput değil. Arkadaşlar bu majorettelerin kaputu değişiyor ya. Bakın. Böyle geliyor. Şuradan alalım. Uf. Böyle iç korumalığı var. Hemen şu kaputu da takalım. Hemen başlayalım şimdi. Aha, kaput çıktı. Hemen şöyle hemen de ön taraf çok güzel. Bütün ızgaralarının boyası da var. Tırtığı da. Farlar çok güzel. GTR logosu var. Sinyaller şurada sinyaller var. Yan aynası var. Şöyle göstereyim. Jantlar uyumuş. Kötü durmuyor. Tek kapı. Hemen şuradan çıkartalım şimdi. Evet arkadaşlar. Kaputun içine bakarsak motor plastik ama güzel. Böyle bir motoru var. Kaputu böyle. Şöyle. Çıkıntısı bile var. Çok güzel. Aracın farlar cam. Arka tarafa gelince arka tarafta Skyline yazıyor. Şu çoklu olsaymış çok daha güzel olurmuş ama gerçeğine benzetmişler. O iyi olmuş. Nissan yazıyor. Skyline yazıyor dediğimiz gibi. GTR yazıyor. Şurada Nissan'ın logosu var. Burada da Nissan yazıyor. Stoplar çok güzel. Arkadaşlar majorette detaylı yapar arabayı bence. Yani detaylı yapıyor. Çoğunlukla da farlar cam oluyor. Evet. Böyle bir güzelliği var majorettenin. Hemen şöyle bakalım bir de. Armağan oyuncağa geldi bu arada bu araçlar. Ben Armağan oyuncaktan buldum. Sonraki araca geçelim arkadaşlar. Bize bayağı iyi bir araç. Evet, Toyota Supra JZA80. Hemen açıyoruz. Bismillah hadi.
Arkadaşlar azıcık zor. Ha, geldi. Bunu da koruma Allah arkadaşlar, araba sandviç gibi geliyor ha, bakın. Bir sürü korumalığı var. Oo, arkadaşlar hemen başlayalım. Ön taraf detaylı. Izgarası çok güzel. Farlar camdan. Logosu var. Sinyali var. Hemen şuradan açalım. Hı. Yalnız kaputun içindeki motor bakalım. Evet. Çelik. Şöyle. Arkadaşlar net değil mi ya? Hemen. Heh. Böyle. Jantları uymuş, kötü durmuyor. Hot Wheels P kolisinde de Q kolisinde de bu renkte geldi Toyota Supra. Ama bu majorette tabi. Tek kapı. Arka tarafı var. Roll bar atmışlar. Güzel duruyor roll barlar. Çarpı şeklinde. Of, arka tarafı görmeyelim. Arka taraf var ya, arka taraf bayağı iyi. Stop detaylarının hepsi var. Toyota yazıyor şu kadarcık yerde. Toyota yazıyor. Plakalıkta. Toyota logosu var. Supra yazıyor. Şu arkaya dayanamazsın abi. Bayağı güzel duruyor. Bunun Hot Wheels'te arka tarafı hiç detaylı değildi. Egzozunu şöyle gösterelim. Tek egzoz var bir tane. Böyle çok güzel araç arkadaşlar. Hemen bu ikisini yan yana koyacağız, bu iki çılgını. Bakın böyleler. Hepsinin motoruna bakalım. Şuradan çıkartacağız. Tırnak kırmızı. Heh. Sonra Supra'nın da açalım hemen Supra'nınkini de. Evet arkadaşlar, böyle ikili var. Ön tarafları böyle. Yan tarafları böyle. Şöyle itelim. Yan tarafları böyle. Arka tarafları böyle bir karşılaştırma var arka tarafında. Toyota Supra'nın çok renkli diye ben Toyota Supra'nın arka tarafını daha fazla beğendim. Ama bu araç benim ilk R34'üm. Bunun da yan aynısı var. Benim ilk R34'üm diye bunu ben daha fazla beğendim. İlk R34'üm çünkü arkadaşlar. Bakın bir de kapıda da çıkıyor. Daha fazla içerik üretmemizi istiyorsanız kanalımıza abone olun. Kendinize dikkat edin. Like atın. Paylaşın. Abone olun. Bizimle kalın. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere arkadaşlar.